347. 47, 1347'ye gitmem lazım. Bakalım etrafımıza bir şey yok değil mi? 573 koordinatına. Gel arkadaşlar. Ha şurası tam. Arkadaşlar geleceğimiz yer burası diyecektim. Amına kodumu. Tövbe estağfurullah. Ulan uzun işine sıçtın ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası gizli bir yer olduğu için bir şey demiyorum. Ve burada videoyu kapatacağım çünkü yatma saatim geldi. Gördüğünüz gibi. Ucu gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir köylümüz var. Burada da bir zombiye dönüştürülmüş köy. Zayıflık iksirini atınca mı düzeltiyordu ya? Allah Allah. Tamam zombicik, sakin ol, seni kafesten çıkartacağım, tamam mı? Köyde seni kurtaracağım, sakin ol, tamam mı dostum? Şöyle bir göstereyim sizlere. Evet. Zayıflık iksiri başka bir şeydi değil mi ya? Bıçakla alakalıydı. Yok, saldırıyla alakalıydı. Aklıma bu geldi. Neyse. Belki de yarar. Yaramadı çünkü ben bunun böyle bilmiyorum. Neyse aşağı videoyu burada kapatalım. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.